Hayırlı günler arkadaşlar. Yağmurlu bir günde inceleme yapıyorum. Merak edenler için Mondial Wing elli i kullanıcı deneyimi arkadaşlar. Hava malum yağmurlu, çok iyi ince detaylı inceleyemeyeceğim ama kullanıcı detaylarını, deneyimlerimi anlatacağım size. Mondial Wing elli i enjeksiyonlu bir modeldir arkadaşlar. Karbüratöre göre avantajları da var, dezavantajları da var arkadaşlar. Avantajlarına gelirsek işte tek marşta çalışması, az yakıt tüketimi. Dezavantajlarına gelirsek arkadaşlar, dezavantajları şu anda C C yükseltme yok. Araştırmalarıma göre e, konuştuğum arkadaşlar da var. C C yükseltmeye çalışmışlar ama pek randıman alamamışlar. Daha çok karbüratörlü modellerde C C yükseltme oluyor. Şu anlık enjeksiyonlu modellerde C C yükseltme olayı yok arkadaşlar. Enjeksiyon, enjeksiyonlu olduğunu şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Şurada bir okuyucusu var. Egzozdan çıkan işte duman yakıt karışımını ayarlıyor. İyi yanları tek marşta çalışıyor arkadaşlar. Böyle işte yağmurdu, çamurdu, işte hava almadı falan, hava yaptı gibi sorunları yok. Tek marşta çalışıyor. E, Mondial'de kronik bir sorunu, Mondial Wing'lerde kronik sorun özellikle kırmızılarda arkadaşlar. Göstergede e, sıfır aldığınızda kırmızılarda daha çok bu karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Kırmızı modellerde işte benzin lambası yanık kalıyor arkadaşlar. Genellikle kırmızı modellerde oluyor. Bende de oldu. Aldığım gibi hemen bayiye verdim, yaptırdım. Kır- benzin lambası hep yanık kalıyor. Başka bir sorunu yok. Ekranı dijital arkadaşlar. Şöyle kontağı açtık mı bir selamlama yapıyor. Güzel bir renkli ekranı var. Ben şu anda memnunum. Hız limitörünü iptal ettim arkadaşlar ben bu motorun. Normalde limitör iptali olmadan önce elli üç elli beşte takılı kalıyordu. Limitörü iptal ettikten sonra yetmiş üç yetmiş beş bantında gidiyor. E, hızını aldı mı böyle rampa aşağı seksen ikiyi gördüm arkadaşlar. Bir nebze daha hızını arttırılabilir arkadaşlar. O da bagaları, eğer ki bagaları değiştirirsek, altı buçuk gram baga takarsak, kayışı da değiştirirsek hızlanması bir nebze daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve e, arka varyatörde sökersek orada diş, e, dişliler var. Dişli oranlarını değiştirirsek bir tık daha iyi gideceğini düşünüyorum. Şu anda ben denemedim. Kullanma sürecindeyim. Şu anda ben bu Mondial Wing'le aşağı yukarı yetmiş bant, yetmiş bant kilometresini çok rahat görüyorum. Motorumdan memnunum.
İyi yönleri de var, kötü yanları da var. Karbüratörlü modellere göre sanki bir tık daha yavaş hızlanıyormuş gibi. Özellikle Mondial Revivallere göre. Ama ondan sonra yani hızını aldıktan sonra gayet altmış beş, yetmiş, yetmiş beş hızlara ulaşabiliyorum. Tabi limitör iptaliyle. Çoğu kişi limitör iptalini bilmiyor arkadaşlar. Ben limitörünü iptal ettim. Kanalımda var. Abone olursanız, destek olursanız daha daha güncel videolar çekeceğim. Hava yağmurlu olduğu için top speed yapmıyorum. Yakın zamanda da top speed yapacağım arkadaşlar. Biraz amatörce inceleme oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hava yağmurlu olduğu için acele acele video çekiyorum.